Evet arkadaşlar, bugün gıda boyasıyla renklendirme yapıyoruz biz. Başlıyoruz değil mi Eymen?
Şunu bir açsana.
Bunu açmamıza gerek yok. Direkt koyabiliriz. Suyu hafif böyle bardaklara koyacağız. Renkler elde et.
Anne nasıl böyle büyüdü?
Bu geliyor böyle. <laughs> Hadi bakalım, koy bakalım. Evet, yavaşça. Aferin.
Anne ben koyacağım tek.
Şimdi sıra buraya.
Dur. Ben.
Tamam. Allah. Tamam, buraya. Evet. Ya şapşik yeter ya. <laughs> Bir de buraya. Evet. Tamam. Şimdi önce bir bunları deneyelim bakalım. Daha sonrasında diğerlerini çıkartacağız.
Gıda boyası.
Evet, gıda boyası bu.
Gıda, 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 gıda.
Kırmızı rengimizi deniyor. Eymen gel bakalım şimdi. Bundan hafif azıcık koyalım.
Ben açayım.
Tamam.
Anne birini de ben açayım.
Tamam. Bir dakika. Önce bir bunu bir pipette karıştıralım.
Ben karıştırırım.
Evet. Karıştır bakalım. Bakalım. İyice karıştır.
Sen karıştır.
Çok iyi.
Bu kırmızı rengi hangi olacak?
Bakalım bu renk hangi renk? Sence? Bu renk kırmızı arkadaşlar.
Kırmızı.
Biz kırmızı rengimizi yaptık.
İçeceğiz mi bunu?
İçmeyeceğiz ya, bu hiç içilir mi ya? <laughs> Şimdi evet. Getir bakalım.
O nasıl açılıyormuş?
Bunu da böyle açalım.
Bu.
Yeterli Eymen'cim. Bir dakika. Ucundakini de koyalım. Tamam. Of.
Vay.
Wow. Şimdi pipetle tekrar karışımını sağla anneciğim. Karıştır. Evet. Çok iyi karıştır.
Mavi babamın rengi.
Mavi Eymen'in babasının rengi. Eymen'in babası mavi rengi çok seviyormuş arkadaşlar.
Şimdi benim rengime değiştik.
Şimdi Eymen'in rengine geçiyoruz. Bu tam bir mavi olmadı Eymen. İstersen biraz daha mı koysak ki? Açık bir mavi oldu değil mi?
Evet. Açık mavi.
Açık mavi. Biraz daha boya koyarsak koyu mavi olur.
Koyu mavi.
Evet. Şimdi şu an açık mavi. İstersen buraya fazlasını koy. Koyu mavisini de orada görelim.
Yok.
Yok, öyle yapalım. Buraya fazlasını koy. Evet.
Koydum.
Koydun mu? Tamam. Ver bakalım. Az daha koyalım. Hop. Tamam. Bir pipet alıp orayı da karıştıralım hemen. Şu an yapıyoruz arkadaşlar biz. Evet, çok iyi. Bakalım. Sen sarıyı kat istersen.
Şimdi bir katayım.
Eymen bunu niye böyle yaptın ya? <laughs> Tersten yapmışsın. Pipeti.
Yanlış dövmüşüm ondan.
Yanlış mı görmüşsün? Tamam. Kapat ağzını. Evet.
Onda bunda şundadır.
Onda bunda şundadır.
Şunda bunda ondadır.
Evet.
Mavi boncuk kimdedir? Benim gönlümde ondadır.
Wow! <laughs> Şarkımızı söyledik arkadaşlar. Tamam. Şimdi sarıyı da karıştıralım.
Buna ne yapacağız?
Onu şu an bir şey yapmayacağız. Pipetini al, karıştır. Sarı rengini de. Şimdi arkadaşlar biz de şunu yapacağız. Üstüne yazılarımızı yazalım, bantlayalım. Hemen buraları karalamış.
Anne bak ben şuraya ne çizdim, güneş.
Evet, güneş çizmişsin. Evet arkadaşlar, Eymen buraya güneş çizmiş.
Anne!
Çok güzel bir sarı renk oldu ya. Buraya Eymen güneş çizmiş arkadaşlar. Onu söylüyor. Kalp var, kuş var. Gördüğünüz gibi.
Burada da çiçek var.
Çiçek var.
Burada da ağaç var.
Çiçek var.
Burada çocuklar var.
Evet.
Burada tavşan var.
Evet.
Yıldız var.
Evet.
Kuş var.
Kuş var. Bulut var.
Bulut var.
Kelebek var.
Burası.
O da daire. Evet, şöyle gösterelim arkadaşlara da. Bunlar Eymen'in çizdiği şeyler.
Hadi ben sana sayfanı açayım.
Sen bana sayfamı aç.
Şuna çiz şuna.
Ona mı çizeyim? Bu renk olur mu? Bakalım. Sarı rengi çizerim bence. Şu daha iyi olur gibi.
Tamam.
Tamam.
Niye yaptın ki bölümü?
İşte keseceğim. Buralara yapıştıracağız yazıp. O yüzden yırttım. Olmaz mı?
Ben keseyim mi?
Olur, kes.
Şöyle kare çektiğinden mi istiyorsun?
Evet. Evet. Evet.
Senin elin kesin.
Düz kes. Düz kes. Evet. Tamam. Bir de bunu kes.
Senin elin kesilir diye korktum.
Ortadan.
Benim elim kesiliyor da.
Oo, benim elimle kesilmez. Teşekkür ederim. Gel bir kere daha keselim. Tam ortadan keselim. Evet. Evet. Tamam. Bir de şunu ortadan keselim. Çok iyi. Bir de bunu keselim.
Anne şu kare işte.
Evet, kare kesiyorsun ya. Aferin sana. Evet. Şimdi Eymen şunu yapacağız biz. Sence hangi renkle hangi rengi karıştıralım?
Hepsini birden.
Hepsini birden mi? Önce iki tanesini bir karıştıralım. İstersen sarıyla mavi rengi bir karıştıralım bakalım ne çıkacak?
Evet.
Hangi renk çıkacak?
Ben açayım kapağını.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Bu sarı, bu mavi, bu açık mavi rengimizdi.
Aa!
Allah gitti mi? Eymen onu maviye koyacaktın. <laughs> Tamam, şöyle yapalım. Tamam. Sarıya da bir tane daha koyalım. Tamam. Şimdi getir Eymen buraya. Biraz sarı koyduk arkadaşlar. Evet. Şimdi ne koyuyoruz? Ne o elindeki renk Eymen?
Mavi.
Biraz da mavi koyuyoruz. Koyalım. Bakalım hangi renk çıkacak. Tamam. Yeterli anneciğim. Tamam, bırak. Evet. Pipetle karıştıralım. Hangi renk çıkacak?
Aynı tutkal gibi.
Tutkal gibi mi? <laughs> Şimdi pipetle karıştır bakalım. Hangi renk çıkacak? Bakalım. Çok merak ettim ben.
Ben de. Mor.
Mor mu?
Bak mor.
Bence mor değil gibi.
Mor bak.
Sanki yeşil çıkıyor.
Evet.
Değil mi? Bakalım. Evet, yeşil çıkıyor.
Anne.
Efendim.
Bir sefer suyumuzu buna koyalım. Hepsini birden şöyle katalım. Bak bir.
Eymen, bu hangi renkle hangi rengin karışımından yeşil çıktı? Hangi renk onlar?
Sarı mavi.
Sarı ve mavi karıştırırsak ne çıkıyor?
Sarı mavi.
Yeşil renk çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yazıyoruz. Önce sarı rengimizi yazalım. Sarı diye. Getir. Bu sarı. Şöyle bakın arkadaşlar, sarı rengimizi yazdık. Bardağımıza yapıştıracağız şimdi. Hemen bandımızı alalım. Eymen'in bantından.
Ben yapıştırırım.
Tabii sen yapıştır.
Ben çıkarırım.
Bakalım çıkacak mı? Dur bakalım. Evet, çıktı. Makasını ver Eymen. Evet. Kes. Kesmedim. Tamam. Ben şöyle yapayım. Bir dakika. Evet. Bu sarı rengimiz.
O
Evet.
sarı yazıyor.
Sarı yazıyor. Şimdi kırmızı rengimizi de yazıyoruz.
Kırmızı renk alayım ben.
Boyalarını getir bakalım buraya, kalemlerini Eymen.
Orada yer yok ki.
Buraya koy, getir. Getir oğlum.
Hoppa miren. Parmiren.
Pembe. Ama biz kırmızı renk yazacağız. Pembe yazmayacağız şimdi. Kırmızı rengimizi de yazalım. Aç bakalım. Wow. Getir bakalım.
Kırmızı yok.
Kırmızı.
Z.
Evet.
Z ne demek?
Kapağını kapat. <laughs> Kırmızının Z'si. Kırmızı yazdık arkadaşlar.
Kırmızı.
Kırmızı.
Z.
Getir bakalım.
Yok. Böyle.
Bardağımıza yapıştıralım.
Anne bunu da böyle yaparım.
Tamam, yapalım. Allah. Evet. Arkadaşlar kırmızı rengimizi de yapıştırdık. Çok iyi oldu.
Çok güzel.
Ellerim bulaştı. Bir tane ıslak mendil alalım.
Benim ellerim temiz.
Seninkiler temiz mi?
Bak.
Çok iyi. Ben çıkaramadım bir türlü. Evet, çıkarttım.
Derdime bakayım mı?
Tamam. Şimdi diğer kısmı yapıyoruz. Hemen mavi yazalım.
Mavi.
Bir açık mavimiz var, bir de koyu mavimiz var arkadaşlar. İki maviden de yazıyoruz. Öncelikle açık mavi yazalım, olur mu? Kağıdı getir.
Ben yazayım mı?
Evet. Gel birlikte yazalım oğlum. <laughs> Tut bakalım. Açık mavi. Oldu mu? Tamam, bunun kapağı nerede? Hemen şuradaymış. Gel bakalım. Şimdi yapıştıralım.
Ana ben kadar. Nerede mavimiz?
Açık mavimiz nerede sence Eymen'cim?
O ondan o da ondan.
Burada. Getir bakalım. Evet. Çok iyi.
Mavi.
Açık mavi. Gördük. Şimdi koyu maviyi de yaptık arkadaşlar.
Bundan çıkardı.
Yazdık. Şimdi onu yapıştırıyoruz. Değil mi Eymen? Eymen yerinde duramıyor Eymen. <laughs> Neden duramıyorsun acaba? Evet. Oo. Evet. Bu da koyu mavi arkadaşlar. Şimdi gelelim şu kısma. Biz yeşili nasıl elde etmiştik? Sarı artı mavi renkle elde ettik değil mi? Tamam. Sarı rengimiz nerede Eymen? Boyamada. Orada. Tamam. Şöyle büyük bir parça alalım biz kağıttan. Makasınla tekrar kesebilir misin? Yardımcı olabilir misin? Evet. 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 Sarı artı mavi. Hangi rengi elde etmiştik?
Artı mavi ne demek?
Yani biz sarı ile maviyi karıştırdık. İkisini bir karıştırdığımız için sarı artı mavi dedik. Tamam mı? Hangi rengi elde ettik Eymen?
Sana göstereyim.
Tamam. Mavi ile sarıyı karıştırdık ve yeşil elde ettik. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Şimdi biz de bunu gösterdik. Evet.
Arkadaşlar sarı ile maviyi karıştırdık. Yeşili elde ettik. Şimdi başka bir karışım yapalım. Evet. Şimdi bu koyu bir bordo arkadaşlar. Biz mor olarak yazalım. Ama bordo bir renk bu. Şurayı bir makasla keser misin oğlum?
Seve seve.
Seve seve. Teşekkür ederim. Şimdi hangi renkle hangi rengi karıştırmıştık Eymen? Kırmızıyla maviyi değil mi?
Kırmızı, mavi.
Mavi ve kırmızı.
Şimdi sana söyleyeceğim. Kırmızı.
Kırmızı. Mavi ve kırmızıyı karıştırdık. Arkadaşlar bordo bir renk elde ettik. Koyu bir renk. Eymen diyor ki siyah gibi olmuş diyor. Ama bordo bir renk değil mi Eymen? Evet. Şimdi bunu da yapıştıralım.
Dur bir, dur bir.
Bir dakika. Gelmiyor. Şunu şöyle alalım. Şöyle yapıştıralım. Bordo ve kırmızıyı karıştırdı. Özür diliyorum. Mavi ve kırmızıyı karıştırdığımız zaman bordo bir renk elde ettik arkadaşlar biz. Gel bakalım Eymen'cim. Şimdi arkadaşlar biz bugün bu karışımları yaptık. Şimdi üçünün hepsini de koyacağız. Bakalım hangi renk olacak ya da bir renk çıkacak mı? Bakın şurada herhangi bir renk çıkmamıştı. Bakalım bunda herhangi bir renk çıkacak mı? Sarıyı koy bakalım. Koy.
Bence bitmiş sarı.
Bitmiş mi? Bakalım, yok oğlum var. Sarı rengimizi koyduk. Sıra kırmızıyı da koy. Eymen hepsini karıştırmak istiyordun ya. Karıştır bakalım. Hangi renk çıkacak? Bakalım. Bakalım hangi renk çıkıyor. Evet. Bak yukarıdan sıktığın zaman çok daha rahat gelir. Böyle bitmiş gibi oluyor. Gördün mü? Tamam. Şimdi maviye geçelim. Evet. Bakalım bunda bir renk çıkabilecek mi? Sence?
Benim.
Bilmem. Bilmem.
Tamam.
Anne dur biraz daha.
Biraz daha mı sıkacaksın? Tamam, yeterli. Şimdi pipetle karıştır bakalım. Bu renk oldu mu? Bakalım hangi renk oldu. Karıştır bakalım anneciğim.
Funny renk oldu baksana.
Bakalım bakalım hangi renk olmuş? Bakıyoruz. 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 Arkadaşlar bu da aynı şekilde siyah yakın ama yine aynı şekilde bordo renk gibi oldu. Değil mi Eymen? Mavi ile kırmızıyı karıştırdığımız renge benzedi efendim o.
Anne. Bu çıkmış.
<coughs> Dur, birazcık hafif bant daha yapalım. Yapıştıralım.
Dur, dur. Anne dur.
Ben yaptım.
Anne dur dur. Dur ya da dur. Dur.
Dur bir tane.
Dur bir.
Şöyle yapalım. Şimdi bardaklarımızın hepsini koyalım Eymen. Hangi renklerin çıktığını arkadaşlarımıza gösterelim son kez. Şöyle koyalım. Bunlar aynı renk olduğu için arkadaşlar şu tarafa alıyorum. Bunu da bu tarafa alıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da bu şekilde aldık. Bunu da bu şekilde aldık. Bunu da bu şekilde aldık. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Eymen, görüşürüz demedim.
Görüşürüz. Like.
Hayır, güzelce.
Görüşürüz.
Bir de öpücük atalım.